Benfica Fenerbahçe ilk maç 0-0 sevgili Rasim.
Kesin söylüyorum. Fenerbahçe Benfica'yı eleyecek. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ndedir. Hayırlı olsun.
Samsunspor Panathinaikos.
Samsun'un ben maalesef Konferans Ligi'ne gideceği kanaatindeyim. Özür diliyorum. Panathinaikos eler.
Beşiktaş Lozan.
Beşiktaş eler. Devam eder.
Craiova Başakşehir.
Başakşehir'in ne yapıp ne edip devam edeceğini 3 tane Konferans Ligi, 2 Şampiyonlar Ligi ile bu sene 5 Türk takımı gider diyorum.
Sinan abicim, Benfica Fenerbahçe.
Fenerbahçe eler.
Samsunspor Panathinaikos.
Samsunspor eleyecek.
Beşiktaş Lozan.
Beşiktaş eler.
Craiova Başakşehir.
Craiova eler.
Yapma be.
Ahmet Hocam, Benfica Fenerbahçe.
Benfica ile eler.
Samsunspor Panathinaikos.
Samsunspor uzatmada eler.
Beşiktaş Lozan.
Beşiktaş eler.
Eler eler.
Craiova Başakşehir.
Başakşehir uzatmada eler.
Abdülkerim abicim, Benfica Fenerbahçe.
Benfica Şampiyonlar Ligi'ne gider.
Samsunspor Panathinaikos.
Ben Samsunspor Panathinaikos, Panathinaikos tur geçer. Beşiktaş tur atlar, Başakşehir de elenir. Ertem'cim senin görüşlerini alabilir miyiz?
Evet, ben sorayım.
Benfica Fenerbahçe maçı ne olur?
Apom sen sor.
Söylüyorum. Benfica 1, Fenerbahçe 2.
Var.
Samsunspor Panathinaikos'u eleyecek.
Eleyecek.
Beşiktaş Lozan'ı eleyecek.
Evet.
Başakşehir de eleyecek. 4'te 4 yapacağız.